Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağız yine. Bugün tekrardan dönerci oynayacağız. Hani bir hafta önce oynamıştım hatırlıyorsanız. Bugün tekrardan onu oynayacağız. Çünkü yani harbi güzel bir oyun. Gün kaç bu? Bu arada? Gün 5. <clears throat> Dur patates pişirek. Bu arada sesim kısık geliyor olabilir. Çünkü biraz yorgunum arkadaşlar. Öyle. Hasta falan değilim. Yorgunum. Dur ya sen de. Bu arada arkadaşlar şu beyaz olan şey herhalde mayonez. Onu da alalım. Diğer bölümde almamıştım. Oha arkadaşlar şu zenci kardeşimiz 2 tane istiyor. Yuh be ya. Dur tamam o zaman. Dur Allah içine şey koymadım. Aç ya. La bekleyin 2 dakika. Oğlum gidecekler. Tamam. Bir tane daha. Oha şeyi unuttum lan. Tamam şu 2 tane verek. Nasıl 80 ya? 100 ver bana. Oha, dur şunlar çok lan. La çabuk. Şunlar aç kaldı garibanlarım. Oğlum bunlar üzgün üzgün bakıyor ya. Gariban oluyor tam o zaman. Lan dur bekle. Al lan sen. O %100 verdi hayret. Nasıl verdi lan? Ya bekle hanımefendimiz. Oğlum bunlar beklemiyor ya. Bekle 2 dakika. O çok sinirlendi. Tamam. Oğlum çok hızlı geliyorlar ya. Yetişemiyorum. Hızlı topla hızlı. Oğlum bunlar çok hızlı geliyor. O yüzden yetişemiyorum. Au. Dur şuna verek. Şeyi unuttum. Dur patates bitti. Sıçtık. Doğru lan. Ya bekleyin. Yani beklemek diye bir şey var bu hayatta ya. Evet. Oyun biraz hızlı doğru ya. Dönercilerin eli hızlı olur, hızlı. Hadi biraz fazla koy ya. Dur şundan da şey alak. Turşu falan cart curt. Tamam ver patatesler. Bekleyin geliyorum.
Evet, tamam yaptım. Al sen. Tamam. Sen de al. Bekle ya pardon. Ya oğlum gün ne ara bitti ya? Neyse bu ilk gün bitti. Şimdi arkadaşlar toplam kazancımız 169 liramız var. Bugünkü kazanç 27. Tamam. Tamam yine başladık arkadaşlar günümüze. Bugünümüzün iyi geçeceğine inanıyoruz. Ha geliyor ilk müşterimiz. Oğlum hadi dol sonra hemen bitiyor. Ver sen de şunları dayı. Uy bekleyin 2 dakika ya. Oğlum bunlar oha. Da velet kız. Oğlum bu velet niye 2 tane istiyor? Velet harbi ki. Patates pişsin bekle. Dur patates pişene kadar ben şey yapayım. Bak bekleyin. Bak patates pişti. Onu da koy. Sar. Evet, tamam. Hayda dur. Abi bu sıkıntı bak. Ya 2 tane ne demek ya? Bir de sen veletsin nasıl doğacaksın? 2 tane pardon. 2 tane seni mideni patlatır lan. Harbi ha. Hadi hadi hızlı. Ya elim hızlı olsa keşke. Tamam al al. Heh, adam ol böyle. Oğlum abi bunlar çok hızlı ya. Bak şu an ilk saniyede koymaya çalışıyorum. Al dur. Ya zaten şu şişko, o yüzden 2 tane istemesi çok normal. Patates bitiyor. Doğru. Hadi hadi. Oha bu ne lan? Oh, bu ne lan? Oğlum çenesi bu ağzı bildiğin. Tövbe estağfurullah. Bu adamımız herhalde adamımız. Al git sen. O nasıl tip ya? Dur ben bir tane daha doğrayayım da şey. Hadi oğlum. Şu gidecek bak. Oğlum bekleyin ya biraz. Oğlum bunlar çok hızlı gidiyor. Allah! Oh son anda. O hayvan gibi para da verdi ha. Tamam. Şey bitiyor. Bir sen de çık.
Tamam, ellerim. Daha devam. Arkadaşlar bu arada ben bu döner oyununu çok sevdim ya. Siz de sevdiniz mi? Çünkü iyi yani. Hem böyle döner yapmak eğlenceli. Yani bayağı eğlenceli bir oyun. Ya gün bitti ya. Of. Toplam kazanç 218 oldu tam. Bak şu an 218 liramız var. Bence bayağı iyi. Bayağı iyi 218. Ah, şeyim acıdı lan. Tamam, şimdi sonraki güne geçelim. Bugünü de yapak arkadaşlar, sonra bitsin. Son gün yani bu. Şimdi bak, elim hızlı olması lazım bak. İlk iş direkt patatesleri doğrayıp kaynatmak ve döner eşyaları almak. Tamam. Bak şu an hızlıyım. Daha ilk bir müşteri bile gelmedi. Bu iyi haber geldi. Hadi hadi hadi. Ya iki tane ne demek ya? Yemin ederim bazıları hayvan oluyor. Tamam. Patates pişti. Tamam. Hazırız lan. Gelin lan, ordu gelsin burayı. İsterseniz dükkanı sömürün lan. İkisi de iki tane istiyor. Ebesinin artık. Dur bir tane daha yaparız. Oha, bu kaçıncı oluyor lan? Dur hadi son. Allahu Ekber. Tamam. Niye olmadı lan? He, bunlar tam şimdi oldu. Al lan sen de. Abi bu ne ya? Hepsi iki tane istiyor. Aç gözlüler ya. Bunlar doymuyor ha herhalde. Ha, şu gidecek bak mesela. Hadi yapayım şuna da. Yani gitti. Allah'tan bir tane istiyor abi. Tamam. Dur hadi patatesleri doğra çabuk. Bir tane daha geliyor. Hadi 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 hadi. Dur pat. Ah, dur şurada bir tane var. Dur hadi. Acele yapmam gerek. Çünkü biliyorsunuz. Dur şundan şey alayım.
Git. Tamam sar. Bir tane daha özel sarayım yani. Ben böyle aslında sarayım. Hem yapmama da gerek kalmaz arkadaşlar, değil mi lan? Ama öyle de yani. Tamam bak mesela şimdi 3 tane oldu. Birini şuna verek. Birini şuna, birini şuna. Bakın böyle iyi oluyor. Ben öyle yapacağım artık. Ama canım istediği zaman başka da yapabilirim. Oğlum bu arada şurada hayvan gibi para var ha. 281 liramız oldu. Lan gün bitiyor, bekle. Arkadaşlar gün bitmeden 300 lira ulaşmaya çalışıyorum, 300 liraya. Hadi 300 lira yapmam lazım ya. Al. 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 Ya 300 lira olsun ya. Abi mecbur böyle olacak. Ya gün bitti ya. Oğlum 300 lira yapamadık. Son anda. Ya da arkadaşlar bir tane daha gün yapak mı? Ne dersiniz? Bence olur. Tamam bir gün daha yapak. Tamam şu an yapıyorum çok hızlıca. Bunlar aç gözlü harbiden. Dur patates doğrayayım ki. Bugün net 300 lira olacak da. Dur patatesler pişe duruyor. Abi hepsi iki tane istiyor. Bunlar yemin ederim aç gözlü ya. Bir taneyle doyarsınız. Ha, tamam. Buna da verebiliyorum. Tamam. Şimdi oldu. Bu da uyuyor burada. Marketi bize saldı köpek. Tamam. Lan al lan, sinirlenme hemen ya. O paralara bak. Şu an 300 lirayı geçtik. Ben niye konuşamıyorum? Şu an 300 lan. Oğlum ben niye konuşamıyorum? 300 lan. Durun şu an acele ettiğim için söyleyemiyorum herhalde. Birazdan söylerim. Şu an 325 liramız var. Çok iyi yani. 325 lira. Hadi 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 hadi. Bir tane daha.
Hepsi iki tane istiyor. Bu ne ya? Herkes iki tane istiyor. Dur hadi hızlı. Elim makine oldu bu. Elim makine dostum. Lan. Tamam yetiştim. Tamam yetiştik bro. Ben artık hızlı olmaya başladım ha. Bak şu an elimin hızına bakın sadece. Bakın şu an makine gibiyim. Harbi ha, makine gibiyim. Yani profesörüz arkadaşlar. Ver ver ver. Ver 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 ver. Tamam hemen hanımefendi ama bekleyin. Ya 10 gün bitti yine. Neyse bak. Uy var ya mis oldu ha bugün. Baya yani böyle anladınız. Ya reklam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bugün dönercilikte bayağı iyi yaptık. Bak ama harbi iyi yaptık ha. Bu, bak 9. yok 8. günü iyi yaptık. Ve şu an toplam paramız 353. Yani bayağı iyi. Şu an 353 lira iyi yani. İyi harbi. Yakında 1000 liramız olacak. Neyse bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.